elli elli taktım Zafer elli elli.
Üf. Hı.
Kaburgalarım ağrıyor. Alet beni havaya kaldırıyordu. Ama üç set yaptım. on iki on iki yeter ha. on on. on on üç set.
Kanka Picado mu Power Grid mi ha?
Zar zor ama.
Hadi hadi çabuk.
Pekado mu?
Vallahi şey de olabilir.
Takip edin.
Fark etmez neresi istiyorsan.
Tamam, oraya.
Ben, ben geldim la, atlayabilirsiniz. Oğlum Picado kalabalık olur la.
Herkes beni mi takip ediyor?
Ehe, aynen.
Zafer kan istiyor.
O zaman gidelim.
Kelle istiyor.
O zaman gidelim. Erkan burada mısın, çıktın mı?
Burhan. Burhan.
Efendim.
Erkan evli adam. Adamın ne işi var burada yayında? beş dakika izler gider adam.
Yusuf diyor ki daha yemek yemedim abim bana bir yemek söylesin diyor.
Adresi at hemen abin söylesin sana.
<laughs> Aynı yere inelim arkadaşlar, nereye iniyorsanız. Oraya adam indi bak.
Vallahi herkes bir yere dağılsın.
Şu an indiğiniz yere adam indi.
Adam indi, gördüm gördüm.
Benim arkama da beş altı kişi indi.
Silah bul çabuk silah.
Kanka beni beni öyle saçma sapan bir yere indirdin ki çıkmadım.
Buran bekle ve silah buldum beraber. Silah buldum ben.
Kanka ben benzinliğe döndüm. Oraya girince ön- önümde adam olabilir çünkü.
Ben adam vurmak istiyorum. Alttan tire burada da adam vardı ha. Bu adam nerede şimdi?
Kanka bilmiyorum, oraya üç dört kişi indi. Bakarak olun sağınıza solunuza.
Ses geliyor vallahi. Alttan tire ses geliyor.
Dur geliyorum. Sizi korumaya geliyorum sakin.
Soldan geliyorlar herhalde de.
Ses alıyor değil mi? Ses alıyorsun.
Siz neredesiniz?
Alayım ben.
Şurada. Ha, geliyorum. A K'm var, geliyorum.
Ben buraya M dört bıraktım ya. Thompson D B S oynuyorum.
Ben A K ile S L R'ı buldum abi.
A K M A K buldum da. Oynayacağım ya. D B S. Ben rushlıyorum.
dört x, dört x'de çakmışım abi.
Oyuna da D B S oyna be Hilmi.
<laughs>
Ee,
Burada yelek var seviye iki.
Beril'e geçmek istiyorum da eklentim eksik ya. Neyse dur geçeyim hadi.
Yanınıza geleyim mi la?
Zafer, alan Zafer gel, Zafer gel açım.
Ha?
Zafer gel açım, açım kapıyı gel gel. Kapıyı açayım gel.
Bilme geliyorum. Dur abi dur dur dur.
Şu evde.
Lan dur, mermim yokmuş. İç, içinde mi?
Aha.
Ha, sağ tarafta bir ses duydum. Dışarıda herhalde.
Zafer çıkmış.
Dışarıda dışarıda.
Bak. Şuradalar.
Helal.
Arkadaşı gelebilir.
M on altısı var.
Çipini alın da kaldırmasınlar. Çipini alın da kaldırmasınlar.
Kanka birisi atlası.
Böyle bir şey var mı?
Atladı biri.
Almayın lan, yazık lan. Kaldırsın lan. Bilmiyorum o kadar şey olma lan.
O kadar da katlar olmadı.
Kaldırsın lan, bir daha vururuz.
Acımasız olma. Üf.
Üf be erkek ya erkek.
Emre öyle diyor. Aha.
Araba.
Ka kaçıyor işte amına koyayım.
Harbiden araba.
Dedim ben almayın diye.
Almaya gelir, dur almaya gelir. Adam gidiyor valla.
Bence de.
Bence götünü kurtarmaya gidiyor.
Adam arkadaş umrunda değil.
Arkasında bile bakmadı adam.
Kendi canını kurtarıyor şu an.
Nasıl? Arkadaşını çok seviyormuş ya öyle değil mi?
Oy.
Sağ sağ sağ.
Değil mi?
İşaret attım. Attım işaret. Evet.
Çat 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 çat.
Oğlum bunlar arabayla
Bana
dört x'im var da.
Araba araba.
geziyor burada ya.
Nerede bunun arabası?
Bak geldi geri geri geldi.
O nasıl bir smoke'tu lan öyle?
Aha gördüm bak gidiyor.
Çatıya bomba attım.
Arabalarında skin falan var ama bak.
Çatıya bakıyorsun değil mi çatıya? Çatı iki vururuz onları.
Çatı mı?
Abi çatıda evdeyim. Eyvallah.
Tamam eğim al. Eğim al vuralım kafasına.
Aa arka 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 arka. Bana rush.
Çatıya bir tane vurdum. Oğlum çatıya eğim alın.
Altta aldım birini.
O salak duvara vuruyor mermiyi.
Abi birileri daha geliyor. Birileri daha geliyor.
Dur çatı piklesin sonra sık.
Hilmi aşağı atladı birisi.
Aşağıda evet.
Pencerede.
Alıyorum sesleri.
Nerede? Dur geliyor.
Pencereden içeri girdi.
Bomba attı, bomba attı. Çattan bomba attı. Dikkat et.
Tamam.
Smoke smoke galiba. Ha bombaymış tamam.
Ön, önüm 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 önüm.
Beni gördü la çatı.
D B S'i öyle. Tamam alttaki rak.
Nerede? Çatı kaldı herhalde. Dur geldim yirmi.
Çatı bana eğim alıyor.
yirmi geldim dur.
Bunu da aldım.
Helal.
Çatı vurdu beni.
Ha amına koyayım bomba geçmedi ya. Emre geleceğim sana smoke atıyorum.
Tamam. Sana sıkıyor.
Thompson'ı şimdi birisi aldım alırım.
Burhan, Burhan gelme, Burhan gelme.
Nerede şu an? Info nerede? Çatı mı hala?
Çatı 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 ya. Abi gel çıkalım Zafer abi gel.
Beni koruyun, beni koruyun.
Geliyorum.
Bana bakıyor, çıkın vurun şunu ya.
Geldim.
Aynen bakıyor hala.
Çatıya, çıkıyor çatıya. Heh.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Bunlar da
Dur dur dur.
Bana bakıyor hala.
bunlar da en altta lan Burhan.
Yan pencereden çıkacağız ona göre. Buradan direkt çatıya çıkmıyor herhalde.
Evet.
Hala bakıyor, hala bakıyor. Size gitti, gitmedi. Sana şey bakıyor hala.
Hala bana bakıyor, hala bana bakıyor.
Burhan'a bakıyor.
Çık.
Burhan'a bakıyor.
Çık abi çık abi buradan. Abi teksin dur. Bakıyor sana bakıyor aldım.
Burhan,
Lan bir can ya. Ananı sikim seni ya.
Burhan koş.
Nasıl ölmedi lan Berili o kadar hasara?
Baba D B S fena oynadım şimdi. D B S oynasam.
Nasıl oyaladım amma Emre onu?
Hmm. Ben de ilk başta güzel oynadım da sonra tek attı kafaya.
Kar falan var ha. Kar dolu.
Bana beş elli altı lazım Burhan.
Şöyle. Abi dört attım.
Oğlum bana da kit lazım Emre.
Lan ben diyorum niye bu kadar sekiyor? Amına koyayım şey yapmamış.
Gel sana bir tane bundan vereyim. Bir, bir tane vereceğim ama.
Neymiş o?
Çipini alsam mı ya?
Ha buldum kit.
Attım oraya. İçecek attım arkama.
Ha şimdi deli dehşet beş elli altı geldi.
Şey istiyorum Emre, atayım sana.
Ne?
Abi dört x
Oğlum bandaj
Bir yelek mi var bende?
ver Zafer abi versene.
basıyormuşum ya. Neyse bastım artık.
Ne?
dört x.
Diyor bende var kanka.
Kask, adam kask lazım. Kask mahvetti.
Ben çıkarım.
Kask burada bir seviye var Emre.
Öyle yani.
Aha. Görmedim, bana sıktı. Aha gördüm. Lan be. Oğlum oha lan. Bir kar yedi, üç tane de şey yedi, öyle öldü amına koyayım. Bayılmışken yani.
Ya bayılınca adamlar ölmüyor ya. Nerede o adam?
Öldü.
Dur, tam senin önünde kanka. Ben şey atamıyorum ya.
İşaret mi?
Hı, basınca atmıyor.
Bir da var şurada, gidelim mi? Ben mouse orta tuşunu da şey yapıyorum ya.
Hiçbir şey yok bende.
F üçte de. Aa sağdan sağdan tepeden
Bir
Hop hop düştüm ananı
atıyorlar.
şeyler buldunuz mu?
arvadına. İyi canım gitmedi.
Ben de sağlık adına
Aa gördüm lan.
Hı.
bir...
Bak tepeye koşuyor, tepeye koşuyor.
Sağlık buldum buldum. Bayağı sağlık buldum ben.
Nerede lan? Nereye koşuyorlar tepeye?
beş el altı lazım bana. beş el altı.
Bak markım ne?
Markını görebilirsen bir.
Ya bu çanta nasıl bu kadar erken
Hani oğlum sen...
dolabiliyor ya?
Ha o da oraya göremem ben.
Aha ayağına vurdum lan. Ayağına gitti.
Kar doksan sekiz isteyen var mıydı?
Ben alırım. Yakınsa.
Aa alcitayla yapmışlar bak.
Yanıma gelirsen var, bir de yukarıda vardı.
Ha tamam. Burada buldum kanka bir tane. Buraya M K on iki bıraktım. Emre sana beş elli altı atabilirim. Silah.
Ama burada kit var.
Ay ananı satayım.
Silah.
Oha içat dedi.
Kaç metre?
Bilmiyorum kaç metre yazmıyor.
Silah parçam var bayağı.
Dur.
Silah parçası atabilirim bayağı.
Aa, aa arkadaşı gidiyor, arkadaşı gidiyor.
Helikopter geliyor. Bak birilerini attı. Atmadı, yok. Uçuyorlar havada.
Bunlar şeyden kaçıyorlar. Bunlar kaçıyorlar.
Hı.
Şey, acil çağrı.
Ah lan onu da bulsam.
Dürbün lazım.
dört x vardı buranın. Burada gel.
Öyle vurabiliyor muyuz?
Ha, dürbün de buldum.
Değilse değer de çok zor ha.
Hem dört x var hem şey var. Kit var yanında.
O imkansız bir şey ya.
Ben altı x olursanız alın.
dokuz milim bulursanız alınsana bana.
Ne yapacaksın ya dokuz bin? Çocuk oyuncağı mı oynuyor?
Burada dört x var.
Kanka diğer gitmiyor amına, çok tepiyor ya.
Aha sağımızdan sıktılar. Nereye göremedim ama.
La bu adam niye yemiyor ya?
Araba.
Aha. Aha üç oldu daha karşı.
Nere?
Ana abi şu tepe işte.
Emre gel basalım.
Ananı ayağına yedi ya. Bak şura.
Heh?
Gel basalım. Dur nere?
Lan abi adam çok feci kaçıyor. Gerçek adam ya. Joystick moystick yapıyor.
Turuncu muydu seninki?
Evet. Kaskım yok lan.
Ben de yukarıdan işaret.
Ayağına vurdum yine.
Bize görüş yok ya. O en
Tamam gidelim
Nerede Hilmi o ya?
tepe.
bırak arabayla.
Arabayla basak gel.
Tamam odanak odanak iki nak attım.
Tamam
Geldik Emre.
Ben mi süreyim?
gelin arabaya.
altı yüz bir metre diyor.
<clears throat> Hızlı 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 hızlı.
Hilmi senin işaretinde mi adam?
Ama bir de şurada bir de şurada.
Soldan
Bak o,
Tamam burada kalsın.
çıkacak.
ona bak ta bak sonuncu işaret sonuncu, sonuncu yakın.
Tamam burada kalsın. Hilmi burada kalsın.
Araba al.
Buradan geçer mi lan?
Hilmi burada kalsın.
Sonuncu yakın bak işaretimde.
Heh, sağdan çık. Heh, soldan. Hadi hadi hadi.
Hala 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 işaretimde.
Buran kötü yerden çıktın. Sağdan çıkacaktın. Neydi? Tamam.
Hala işaretimde çıkmadı.
Sol yukarıdan var lan. Aynen sol yukarıda var. Sen sağa git önce.
Araba gitmiyor la.
Solu görürsem vururum.
Arada kalmayalım.
Burhan first person'da oynamıyoruz.
Burhan abi bak şurada a, adam şu an soldakisi sağdaki geçiyor.
Tamam. Tamam önümüzde. Hani göremedim.
Bu bot herhalde yerimizi çok belli ettik.
Dur. Aynen onu diyecektim. Bunlar değil, bu değildi ki.
Sizin karlıyı ben göremedim. Siz Mirado'yla mı gittiniz lan?
He.
Abi.
Hı.
Hı hı.
Anladım. Ben neyle geleceğim?
Ya bu da buramızda şey var.
Lan burada adam adam önümde lan.
Nerede la?
dokuz milim var burada Burhan.
Öldü tamam. O turuncuda. Arka tepe var bir de Emre senin orada.
Ben tepeye aldım. altı x'ime bakacağım.
Senin önün bot mu?
Vallahi bakacağım bota benziyor ama.
Hilmi sen bize doğru yaklaş.
Biri daha mı var orada?
Ama arabaya gidiyorum ben geleceğim.
Çok açıktaydı aslında da.
Şurada.
Yusuf dört yıldır oynamıyoruz la.
Adam bakıyor bak.
Öldü. Soldan sıkıyor, bize sıkıyor.
Bana sıkıyor.
Nerede lan o? Ha
İnfo atın basın.
Göremedim.
gördüm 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 kayada.
İnfo atın, info atın basın.
Tamam bot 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 ya. Hadi kim vurursa botu.
Çık.
Mavi mi?
Aynen.
Mavi ve aynen mavi ve sarıdan.
Hı, tamam.
Oğlum sağ sol yapıyor. Nasıl bot bu amına koyayım?
Bot değil o bence.
Ne bileyim.
Evet sağ sol yaparlar.
Uf, tek attım. Arabayı alıp gelsene.
dört tane loot var burada. dört tane loot var.
Hilmi arabayı getir bana. Neredesin sen?
Getiriyorum.
Sen arabaya uzaksın ki.
Araba mı geliyor?
Ya, araba var ya benim.
Tamam Hilmi, Hilmi geliyor arabayla.
Sen misin? He. Emre önümüzdeki evde de var ha.
Burada da var dokuz milim.
Oradan ses geliyor.
Hı, çok ses çıkardık ha.
Hiçbir şey yokmuş lan burada. Hiç bile yok ama.
beş elli altı vardır.
Gelin hadi abi.
Ev var ev. Evlere basalım mı?
beş elli altı var. beş elli altı var mı?
Hadi gelin.
beş elli altı var mı?
Var.
Harbi mi? Alırım iki dakika bir.
Ha oğlum mavi çipi almıyorsunuz lan, etkisiz hale getiriyorsunuz. Adamı kaldıramıyor bir daha.
Ha.
Yapma öyle bir şey lan.
Ne yapmayacağım lan, bir daha mı gelsinler? Kanka bir sürü silah parçam var.
Daha vururuz abi gelsinler abi.
Atabilirim dikey tutamağından kompansatörüne kadar.
Hadi Burhan gel.
Bende araba var, yürüyün.
Ya desene kardeşim ya.
Şuraya doğru bir gidelim.
Yakıt yaktık ya. Orada adam vardı, aynen ses vardı orada.
Ha bu arada biz alan dışıymışız lan. Şimdi fark ettim.
Orada çok şey yapmayalım. Durmadan ilerleyelim oradan.
Oğlum bu araba niye bu kadar kayıyor?
Oğlum bana sıkıyorlar la.
Hani
Biz sıktık biz. Sence kim sıkıyor?
Yok sıkma.
Sıkar böyle bir oyunda? Hilmi.
Hilmi kim olabilir?
Ben araba sürüyorum abi. Bak kim sıkacak? Arabayı ben sürüyorum zaten.
buradaki adamlar ha koşuyor koşuyor gördünüz mü?
Tamam devam et devam et.
Ha, öldü. Oha. Göremedim ben. Aa benim setten lan, benim setten aynısından.
Durayım mı?
Yok.
Abi yam yam gibi ne şey yaptınız adama ya.
Buran beni al. Bunun arabası gitmiyor.
Öyle mi? Hadi bakın.
Tekerini alayım.
Biz uçağa gidiyoruz. Ha adam koşuyor gördün mü?
Göremedim, göremedim.
Önümde bak şimdi bak önüne çıkartacağım. Dağın arkasına geç. Sağ tarafımızda bak hemen. Şurada ağacın buradan bak. Burada bir yerde. Ha bak orada.
Nerede la biz de görek.
Üf abi. Ya önümde bir adam daha koşuyor. Gördün mü?
Göremedim. Ben nasıl göremiyorum ya?
En tepede. Ağacın arkasında. Dur aşağı doğru indi.
Aa. Kim bu lan?
Burada burada önümde hemen bak. Yakın. Dost ateşi mi? Lan o nasıl oldu? Dur kendime can basayım da bir daha. Ben sana nasıl vurdum lan?
Buran dur.
Önündeydim ya. Önündeydim ya ben.
Tuta bakayım dur.
<laughs>
Hilmi Hilmi hak ettiği sonu buldu.
Bana şey atın ya. İçecek atın. <laughs> İçecek var mı adamda?
Kanka ben atarım bir üç dört. Bak buraya parça atıyorum, lazımsa bunları alın ya.
Attım zafer altıma.
Ben komp alırım ya Murat abi.
Bak buraya atıyorum, ne lazımsa seçin bakın burada. Şunu takacağım buraya.
Hepsi var. Ha, şuna, şuna da gerek yok. Hepsi varmış bende. Tamam haydi.
Varsa beş elli altı alırım ya.
Ben gidiyorum.
Al buraya atıyorum beş elli altı gel. Değil mi? Dur bir dakika.
Haydi hadi hadi. Alan çok vuruyor ha.
Hadi hadi. Oha bu kadar canım.
Siz ona mı geliyorsunuz?
Oo.
Bilmem. Pink girdi arkadaşlar.
Ya of filmi.
Buran niye zıplıyorsun lan?
Abi ben nasıl söyleyebildim bak mesela nasıl söyleyebildim?
Bas bas.
Ne oldu Emre?
Bas diyorum bas. Bunlar kafayı yedi bunlar.
Bunlar <laughs> bunlar birbirlerini öldürsünler, biz gidiyoruz.
Bin arabada şey bas hadi.
Ha direği yıkmışlar Emre.
Dön de dön dön. Hadi bas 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 bandaj dönüm hadi bas.
Köpeğe sıkmışlar.
Benim de canım az ya.
Değişiriz ben basayım da. Burayı bizim benzin.
Ha Emre fight var Emre.
Ya çalma ya. Birini de ben vuracağım. Emre! Öleceksin Emre. Bin arabaya. Emre burada açıkta adam var. Adam var tepede. Bin lan bin.
Bandaj kalmadı, güzel vuruyor alan.
Önümüzde araba gidiyor. Önümüzde araba gidiyor bak. Alana girdi şu an.
Gördüm.
Biz basıyoruz.
Ben kit, kit
Bizim
Burhan adam lootu
varsa.
canımız yok.
full. Burhan adam lootu full.
O onlara sıktılar.
Ne
O sekiz x buldum.
Abi
Çok güzel.
varsa al, ne varsa al.
Çok güzel.
alan güzel vuruyor, haberin olsun.
Yakıt bitti, yakıt bitti. Bizi alın çabuk.
Kit basıp geliyorum.
Ve bana kit atmanız lazım.
Kit basıp geliyorum.
Gel attım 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 gel.
Ananı.
Attım yanıma gel.
Çabuk çabuk çabuk.
Alan iyi vuruyor Burhan.
Yürüyorum.
Çabuk bizi alın.
Sakın arabanın önüne geçmeyin bak ölürsünüz.
Tepe var ha bak, o şu sol tepe var.
Bin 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 bin.
İşaret.
Gazla gazla gazla. Sağ tepeye doğru sol tepemiz var.
Yoldan git. Bu çıkmaz buradan.
Çıkar çıkar.
Çıkar çıkar.
Yolda yok ki. Zafer init init init.
Yanına yanına çıkacak.
Neyin ne oğlum, canavar gibi çıkıyor işte.
Aa ara, ara sesi var, ara sesi var aşağıda.
Ha, smoklamışlar aracı.
Burak abi tepeden baksana, şu sol tepeden, sol tepeden.
Şu alana gir artık, ölmek üzereyim.
Şuraya git. Stop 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 stop.
Şurada duracağım. Canınızı bir toplayın. Ondan sonra savaşa dahil olun.
Bıkış. Dürbünüm var benim, sekiz x'im var.
Benim de sekiz x'im var. Gösterin de vurayım bir iki. Hiç adam vuramadım daha.
Bak çekiyor çekiyor.
Gördüm koşuyor.
Burak abi info.
Bayıldı ağaç. Ölüme girip durma, kim bayılacak şimdi?
Orada bir kişi mi varmış? Aa, diğer araba yok. Smoklu araba vardı ya. O nereye gitti? Bir arabanın önünde smoke vardı. Ha, araba altımızda altımızda altımızda.
Ne bileyim.
Bir tane vurdum da baygına.
Adam nerede peki?
Baygına bir tane vurdum. Geç ölür o şimdi.
İşaret işaret.
Dur ben şu adama bir bakacağım. Alana girdim.
Şu baygın.
Altımız görünmüyor hala.
Tamam öldü.
Ha öldü.
Kill geldi benim.
Öldü öldü.
Şu altımızda olabilir arabayı bıraktığı yerde.
Ölmüştür. Alan vuruyor. Aa, alan geliyor. Kaç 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 kaç.
Alan geliyor. Alandayız zaten.
Öndeki evleri alalım ya, alan
Çok şeydeyiz ha, açıktayız.
küçük.
Bak şu önümüzdeki evin tepesinden de oynarız. Gelin bu evi alalım. Nereye gidiyorsunuz siz oraya la?
Solu mu? Sen neredesin?
Ben bu taraftayım.
Oğlum çok aşağıdasın, gel. Tep
Ses var, ses var. Buraya gel, buraya, buraya gel. Ses var.
Biz daha yukarıdayız Burak abi gel.
Sağ tepe. Aynen.
Bir tane içecek lazım bana, içecek.
Bende var atarım.
Bir ağrım var.
Kanka bende sıfır.
Kit var da.
<laughs> Evet, iki kit var bende, başka bir şey yok.
Aha, solumuzda çatışma var. Bayılttılar.
Sağda da var.
Sağda da M yirmi dört atıyor.
Az kaldı ya, gelin.
Sağ ev görünüyor, sağ ev görünüyor.
Görünüyor mu?
Şuradalar, şuradalar.
Nerede? Heh.
Önce iş, önce işaret ya.
Attı işaret. Adam sağa geçti ya. Büyük evin arkasında şu an. Bak camda.
Pencere de yok. Pencere de var.
Dışarıda.
Tamam görüyorum. Açıp çok güzel.
Dışarıda şu an.
İnşallah arabaya ihtiyaç duymayız.
Oğlum gitmiyor ki mermi.
Durun, alan benim açım çok güzel olacak.
Ananı.
Of lan mermi kayboldu.
Vurdum onlara bayağı.
Ha soldan biri koşuyor.
İki adam bir, tam.
Soldan biri koşuyor. Gördün mü? İki kişi koşuyor.
Bayılttım bayılttım bayılttım. Gördüm.
Ben bayılttım
Sen
Sol aşağıdan.
abi, ne ben
vur onları.
Of. Onlar arkadaşı herhalde. Eve basıyorlar mı ya da?
Ay. Zafer abi, Zafer abi dur, Zafer abi dur.
Geldim geldim geldim. Ben Emre o.
Emre abi sen misin?
Adam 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 burada.
Emre abi dur abi, abi dur dur dur.
Mermi gitmiyor. Geliyorum oraya ben de. Geliyorum, mermi gitmiyor.
Altın.
Nerede adam? Yakın mı?
Ölüleri görüyoruz ya.
Yakın yakın burada bir yerde. Bunları pert ettim.
Sadece ölüler görülüyor.
Bunları pert etti adam.
Cici bu da.
Aman bak.
Drop'a bak, drop'a bak. Tut, tutlara bakın.
Dur geliyorum.
Oy oy oy. Bas bas.
Aşağı düşmeyin.
Lan ananı ananı ölüyorum ben.
Aşağı düşerseniz ölürsünüz bak.
Ananı ananı.
Dragon'a var.
Hilmi öldü mesela.
Yo ne ölmesi. Oo gel gel gel.
Ne ölmesi? Bayılmışım.
Gel gel Zafer abi atıyorum bak buraya boost atıyorum.
At ya sana zaman hiç kusum kalmadı ha.
Amına koyayım nasıl gitmiyor? Son son anda hareket ediyor adam ya.
Attım ağrı ağrı attım arkana, ağrı attım.
Dur. Düşüyorum dur geldim.
Lan kas kalmadım ben onlardan ya.
Ah ya sekiz x buldum sabahtan beri altı x çat atıp duruyorum ya.
altı x'e attım, attıysan bana ver.
Gel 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 abi.
Evdekine bir vurdum galiba.
Attım buraya.
Oğlum ben çıkamıyorum. Ha çıktım.
Şuraya buraya işaretledim buraya. Sabahtan beri altı x'e tık tık headshot atıyoruz.
Ha dört kişi karşı evde ya. Bak
Ya
Lan ben dört
bakıyor.
kas yok mu bunlarda hiç ya?
x oynuyorum. Ben ne yapayım?
Abi body yemedi ya.
Hala o adamlar mı?
A, a, araç çıkıyor, araç çıkıyor, araç çıkıyor.
Dur.
Ay.
Bizim aşağı inmemiz lazım. Şu eve girmemiz lazım yalnız. Yoksa bizi indirtmezler adamlar yanaşırsa. Ben ben
Hala evdeler mi? Değiştiler mi yerini?
Hala evde. Arkada araç çektiler. Araç çıkıyorlar, araç. Ay, arabaya geldi lan. Aa, iki araç çıkıyor, iki araç çıkıyor.
Ha. İki araba, iki araba hadi.
Lan bana sıkıyor biri la.
Yelek yok ya. Tamam dört biz dört onlar iki kayıp.
İki de şu önümdeki evde var. Ha burada burada önümde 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 önümde.
Soldan sıktılar sanki ama. Oo bana ben yedim hop.
Bir vurdum önümdekine.
Ben de yiyorum.
Ben nerede bu adam göremiyorum.
Ben de yiyorum.
Burada burada bu altındaki evde.
Şeyde şeyde şeyde. Abi birine koydum ben ölüyorum. Smoke lazım.
Bomba attım ileri. Attım smoke.
Bir düştü önüm.
Ay Emre abi, Emre abi, Emre abi, Emre abi durma burada. Emre abi durma burada. Emre abi durma burada. Sağa bakın, sağa iyi bakın.
Sağlı sollu sağ. Zafer'in canı on numara.
Önüm bir düştü. Önüm önüm bir düştü benim.
Önümdeki ev mi var dedin?
Gelin buraya. Bak.
Dur bakacağım. Benim yerim çok iyi bak. Benim yanıma gelebilirsiniz. Açım çok iyi.
Oğlum koşacak bak bu adam. Koşacak. Bakın buraya.
İşaret.
Bakıyorum bakıyorum.
Bir vurdum. Bir vurdum ona.
Tamam.
Göstermiyor bize.
Ben de şeyi sağa gördüm.
Vermiyor. At, atlamış, atmış smoke.
Bizim solu vurmamız lazım ya buranın dediği yere.
İnşallah pencereye girer, bomba girmedi amına koyayım, gitmedik. Geçti abi ya.
Dur yaklaşıyorum ben.
Abi ölüyorum. Abi ölüyorum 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 ölüyorum.
Şu pencereden göster. Ha. Adam iki tane yedi ya.
Zafer orada, Zafer orada.
Adam şey var, kamuflajlı droplu adam.
Geri
Evin solunda.
Zafer seninle beraberim. Seninle beraber oynayabilirsin oraya.
Oğlum sağda geliyor.
Abi sağ alan deri sağ güzel vuruyor.
Emre soldan bakıyordu.
Sağda geliyor ya.
Dur. Silah çektim, basıyorum.
Sağ araç. Abi benim yelek G G ya, öldüm ya.
Oo.
Pencere.
Pencere Emre, pencere.
Zaten sıktım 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 pencereye.
İki kişi. İkisi de oradan bakıyor. İkisi de oradan bakıyor.
Of bayağı vurdum lan.
Tamam bunlar öldü, gelin. Tutun Zafer'i.
Diğer
Zafer abi yap.
Bizim buraya smoke lazım.
araba geliyor. Dikkat edin.
Smoke lazım bizim buraya.
Kanka smoke'um yok benim.
Dikkat edin. Araba yaklaşıyor.
Adamı gördüm, adamı gördüm, adam şurada. Ananı sik. Ananı sik.
dört vs dört ha.
Abi araç arkaya geliyor, araç arkaya geliyor.
Tamam buraya gel.
Ay.
Alan, alan bize vermedi lan.
Alanı bize
Abi
Yok lan.
vermedi. Sıçtık.
Kötü oldu.
adamlar adamlar alanı alanın girişini aldı, haberiniz olsun.
Sol alttan oynayalım mı?
Tamam kask lazım Buran.
Sol alttan.
Canları full lane. Kask var mı orada?
Bak bak
Kask kas kas.
Gelin buraya, gelin buraya. Burada vardır.
alan alan dışı, alan dışı, alan geliyor. Sağ sağımız bir var. Sağ bir var tepe, önüm bir var. Tamam burası alan bak, burası alan, burası alan, burası alan gel.
Alan ne çabuk geliyor ya.
Dur dur dur.
Ananı
Bu alan.
Bana kask göster kask.
A V M.
Kask göster bana kask.
Adamlar lootuna bak.
Yok hiç göremiyorum ya.
Pas yok adamlarda.
Seviye bir canı bir var.
Aa, alan geldi. Emre bir.
Nerede adamlar Hilmi?
Önüm önüm. Tamam koydum birine.
Bende hiç smoke yok ha.
Abi kitim mi almadı? Önüm önüme vurdum bir tane.
Ya kit atacağım ya kit atacağım.
Nerede adam?
Tam önüm, tam önüm, tam önüm.
Şey var mı yani? Yakın mı?
Yakın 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 yakın.
Bana atıyor sağ taraf. Gördüm adam şurası. Tepe. Atayım mı sana kit yirmi?
Abi alırım da bir ufak. Tamam sağda gördüm.
Adamlar dağılmışlar dağılmışlar. Zafer karşın var dikkat et.
Yaktım adamları, yaktım. Ha yok. Adam var orada.
Sağa badattım, sağa badattım, sağa canaz.
Bayıldı bayıldı.
Nice, nice. Önüm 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 önüm.
Tamam.
Abi önüm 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 önüm. Burhan abi çık vur, Burhan abi.
Bomba at, bomba attım, bomba attım, bomba attım oraya.
Nice sana. Hadi.
Önümde la, o da önümde. Mermi bitti, mermi bitti la önümde. Amına koy.
Helal be.
<laughs> Amına koy. Adama sıkarken mermi
Adam
Adama bakıyoruz ama sıkmıyoruz.
bitti ya.
dans etti lan.
Adama bakıyoruz ama sıkmıyoruz.
Adam dans etti.
Kanka ben adam gördüm de mermi bitti amına koy.
Oo iyiymiş lan lootlarda.
O değil, öndeki adama A V M'yi bir çarpmışım.
Hı hı. El, orada sen nasıl vurdun lan onu? Ben hiç beklemiyorum. Küt diye bir ses geldi amına koyayım yana.
He.
Oğlum iki kere iki kere çok iyi arkaladım adamları ama.
İyi iyi, güzel güzel.
Zaten Burhan abi konuşması ya arkalaya dur ya da sinirlenmiştir.
<laughs>
Ben bu silahı çok sevdim ya.
Ama bak ben size evi düşürdüm bakın dedim. Siz bakmadınız. Ben de bu tarafa doğru açıldım mecburen. Adamlar vurayım diye
Ben
Ben, ben sağa
pencereye.
ben vurdum onlara.
bakıyordum ya.
Ben onlara vurdum vurdum. Onlar şey sakın Zafer'e vurdum onlara bayağı.
Oo.
Hasarım vardır benim.
Baba eli taşımış ya. on kill atmış.
Ben, ben hiç vuramadım adamlara.
Sizden mi altı yüz hasar var.
Abi bir şey diyeyim mi? Beril falan Beril falan bana göre değilmiş abi.
Ay Emre abim on kill.
Sprey atarken fark ettim. A K'ye devam.
Bu şey silahı ben beğendim lan.
<laughs>
Uzaktan iyi vuruyor ama.
M K on iki çok iyi ya.
Beğendin mi Yusuf?
Çok düz gidiyor onun mermisi.
Yusuf.
Çok iyi M K on iki.
Aynen öyle.
Baba D B S, D B S efsane.
Yusuf son fight'ı beğendin mi?
<laughs>
Yusuf izliyor mu hala? Hadi şöyle.
Yusuf.